Cemre abi, Kur'an tren rayı problemlerine ne cevap veriyor? Daha fazla kişiyi kurtarmak için azınlığı öldürmeyi seçiyor mu? Seçmez. Orada artık 5 kişiyi kaderine bırakacaksın. Çünkü o bir kişi senin müdahalenle ölürse bayağı cinayet oluyor yani. Troleybüs sorununa Kur'an pasif cevaplar verir bence. Agresif cevaplar vermez. Her ne kadar içten içe 5 kişiyi kurtarmak istesek de Kur'an'a göre ikisini de kurtarmamız gerekmez mi? Yavrum soruda hile arama şimdi. Ya o ya o işte öyle bir soru soruluyor. Troleybüs sorusu. Şişko bir adamı iteceksin, treni durduracak, 5 kişinin hayatı kurtulacak. Bu şimdi yani. Soruyu değiştirme. Bir toplumda makyajın ne kadar yaygın yapıldığı o toplumun gelişmişliğini ya da geri kalmışlığını gösterir mi? Hiçbir alakası olduğunu zannetmiyorum. O adam atlamak istiyorsa. Abi soru o kadar zor ki işte hep üçüncü yollara sapmak istiyorsunuz. Sorunun değişkenleriyle oynamayın. Olduğu halde kabul edin. Şişko bir adamı, köprünün üstündeki şişko bir adamı iteceksin. Treni durduracak ve raylara bağlı 5 kişi kurtulacak. İter misin, itmez misin? Soru bu kadar. Ama tren şey olsa, hani tren arızalansa he falan. Oynama. Soru bu. Allah Allah. Matematik probleminde 3 üzeri x eşittir 7 üzeri y diye sorulduğunda y'yi z yapalım hocam ya da 4 yapalım hocam diyor musun? Bu soruyu nasıl sorduğunuz cevaplarının değişmesine yol açıyor. İşte biz bunları kitaplarımızda anlattık ama okuyan yok. Hey gidi hey. Dünyanın en iyi felsefe kitabıdır. Ahlak felsefesinde Tanrı Nerede? Metaetik konulu 400 sayfa bir kitap. Alın okuyun. Sabit tweetimde beleş PDF'i de var. İster satın al, ister oku.
Şimdi bir, bak. Örnek 1. Ölmek üzere olan ve farklı organlara ihtiyaç duyan 5 kişiyi kurtarmak için o sırada hastanede check-up için bulunan sağlıklı bir kişi öldürülmeli mi? Buna hayır, adam öldürülmemelidir deniyor. Örnek 2. Kontrolden çıkmış bir tramvay yolu üzerindeki 5 kişiyi öldürecek. Ancak raylarda bir kaldıraç vardır ve eğer çevrilirse tramvay farklı bir yola sapacaktır. Ancak bu sefer de o yoldaki bir kişiyi öldürecektir. Kaldıraç kullanılmalı mı? Buna ise çelişkili bir şekilde evet, kaldıraç kullanılmalı ve 5 kişiyi kurtarmak için bir kişi öldürülmeli deniliyor. Yani psikolojik değişkenler dışında hiçbir ahlaki değişkenle oynanmadı. Ama insanların verdikleri cevaplar değişiyor psikolojik değişkenlere göre. Devam ediyorum. Örnek 3. Kontrolden çıkmış bir tramvay yolu üzerindeki 5 kişiyi öldürecektir. Ancak rayların üzerindeki köprüde şişman bir adam vardır. Şişman adam aşağı itilirse ölecektir. Ve iri cüssesiyle treni durduracak, 5 kişiyi kurtaracaktır. Şişman adam aşağı itilmeli mi? Örnek 3'e buna hayır, şişman adam aşağı itilmemeli, 5 kişi de ölsün diyorlar. Örnek 4. Kontrolden çıkmış bir tramvay yolu üzerindeki 5 kişiyi öldürecektir. Ancak rayların üzerindeki köprüde şişman bir adam vardır. Yine aynısı. Ancak bu sefer şişman adam tuzak bir kapının üstünde durmaktadır. Ve tuzak kapının kaldıracı çevrilirse adam rayların üzerine düşüp ölecek, iri cüssesiyle tramvayı durduracak ve 5 kişi kurtulacaktır. Kaldıraç kullanılmalı mı? Buna da örnek 3 ile çok benzer olmasına rağmen ilginç bir şekilde evet, tuzak kapı kullanılmalı diyor. Yani adamı aşağı iterek 5 kişiyi kurtarmaya hayır, tuzak kapıyı kullanalım kaldıraçla. Ha, o zaman olur deniliyor. Tutarlılık adına bu 4 sorunun 4'üne de evet ya da 4'üne de hayır demesi gerekir bir insanın, tutarlı bir insanın. Ama gördüğünüz gibi ahlaki değişkenleri aynı sorunun ama psikolojik değişkenleri değişince cevaplar tamamen farklı oluyor. Nasıl sunduğun önemli. Hatta ve hatta bu soruları değişik sırayla verdiğinde de cevapları değişiyor insanların. Sıralama faktörü bile önemli. Bu örneği ahlaki sezgiciliğin ne kadar yanıltıcı olduğu.
Na dair bir argüman olarak sunmuştum. Çünkü sezgilerimiz bak bizi böyle çelişkili yerlere götürüyor. Sezgiler üzerinde bir tefekkür, akıl ile düşünme şart. Sezgi bize ham maddeyi sağlasa da ahlaki bilgi konusunda kesin bilgiyi sağlamıyor. Yani şeyi fark ettiniz değil mi? Eğer soruları dinlediyseniz. 4 soru da aynı. Tamamen aynı. Ahlaken hiçbir değişkenle oynanılmamış. Sadece psikolojik faktörler değişmiş. Birinde itmek, birinde var, birinde uzaktan kaldıraçla adamı aşağı atmak var. The Good Place. Unutmazsam inşallah. Bence şişko adam feda edilmeli. Peki hastanede check-up için bulunan adam? O an hastanede 5 kişi ölecek. Şişko adamın 5 organı da o 5 kişinin hayatını kurtaracak. Yani şişko değil buradaki adam, normal check-up'taki adam. Hastaneye giden adamı öldürtür müsün? O an hastanede bulunan 5 kişiyi kurtarmak için. Şişkoysa ölsün abi, topluma yararı olur. <laughs> Pragmatizmin bug'ları. Pragmatizmden çok ahlaki sezgiciliğin bug'ları bunlar. İşte şu dünyanın en iyi kitabını okursanız anlayacaksınız. İşte Kariyacığım zaten ben de hepsine hayır diyorum bu arada. Tutarlılık adına ya hepsine hayır ya hepsine evet diyeceksiniz. Ama sorularda en çok 2 evet 2 hayır öne çıkmış. Yani bu sorular insanlara sorulmuş ve çok ilginç yani.